Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere Alize'nin yeleğinden yapmış olduğumuz modelden bugünkü paylaşımımız kol ve yaka oyuntusunu nasıl yapacağız bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar için Alize'nin soft olan iplerinden kullandım. Çok güzel yumuşak olan e, model ve örgüler çıkıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok güzel oluyor örgüsü de. Bunlar için otuz iki ilmekten başlayarak birkaç sıra lastik ördükten sonra ve önünde yine lastik ayrımını yaptıktan sonra arkadaşlarım, burada kol ve yakayı nasıl ayırıyoruz bunu yaparak sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlarım, buranın yapımı çok kolay. Sizler isterseniz bu modelimizi göstermiş olalım. Hemen lastikten sonraki kısımda bakın arkadaşlar, burada başlangıcında ilmeklerimizin hepsini düz olarak örüyoruz. Hemen lastiğimizin buradaki bölümünde aynı şekilde örgümüz devam ediyor. Koltuğa gelene kadar önlü ve yaka şeklinde kesimini yapacağız ve koltuk oymasını da burada sizlere göstermek istiyorum. Bunu bütün örgülerinize kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece büyük olan yeleklerde burada attığımız ilmek sayısı ve kesmemiz biraz daha fazla olacaktır. iki, dört ve altı. Yanındaki de düz olduğu için beş tane olarak görünüyor başta arkadaşlar. Bakın düz ilmeğimizi ördük. Ters, bir düz, ters, tekrar düz, yanındaki ilmeği de düz olarak ördük. Aynı şekilde örgümüzü örerek devam ediyoruz. Başta bırakmış olduğumuz lastik ilmeklerimizi tersi ters, düzü düz olarak hemen yanındaki ilmeklerimizi önden düz, arkadan ters olarak örüyoruz arkadaşlar.
Burada başa kadar geldik. Tığ yardımıyla veyahut da şişimizden burada ilmeklerimizi atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Baştaki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Hemen onun yanındakini de düz ördük arkadaşlar. Yanındaki ilmeği ters örüyoruz. İlk sırada biraz ilmek açtığımız için zor çıkabilir ilmeklerimiz. Yanındaki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir tane de ters olarak ördük. Bakın iki, dört, beş, altıncı ilmeğimizi ve yanındaki ilmeği ikisini birlikte topluyoruz arkadaşlar. Burada e, ikisini kesmiş olduk ilmeklerimizin. Altıncı ve yeleğimizde bulunan ilmeğimizi keserek burada bitirmiş oldu, kesmiş olduk ve dönüyoruz. Bakın buraya kadar gelmiyoruz. Tekrar buradan geri dönüyoruz. Baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. Hemen yanındaki ilmeği düzü düz, tersi ters şeklinde lastiğimizin koldaki oyuntusunu örerek devam ediyoruz. Döndük. Baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. Yanındaki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir ters, bir düz, ters olarak ördük. iki, dört, beş, düz olan ilmeğimizi ve yanındakini birlikte keseceğiz. Arkadaşlar burada daha iyi oyuntu olsun diye büyük yeleklerde aralıklı olarak yapıyorum ama burada bir tanesini hemen ikincide bir, iki, üçünü birlikte toplayacağım. Bir sırada bu şekilde yapmış olalım. Kol oyuntusu daha düzgün olması için bir kere yapsak da yeterli olacaktır. Bazı örgülerde aralıklı yapıyoruz bunu. Evet arkadaşlarım, tekrar düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. Hemen koltuktan tekrar geri dönüyoruz.
Baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. Yanındaki ilmeği düz, bir ters, bir düz, bir ters. Düz ilmeğimizi bir yanındaki yeleğimizde bulunan ilmeklerimizden alarak ikisini birlikte kesiyoruz arkadaşlar. Bir ikili olarak kesmiştik. İkinci de üçünü birlikte toplamıştık. Üç ilmeğimizi. Şimdi ikisini topladık. Üç kere e, burada kesmiş olduk arkadaşlar. Tekrar dönüyoruz. Burada aynı şekilde lastiklerimizi örüyoruz. Bu atmış olduğumuz ilmekler tekrar keserek arkadaşlar eksiltmiş oluyoruz burada. İkisini düz olan ilmeklerimizi birlikte topluyoruz. Geri döndüm. Yine aynı şekilde lastiğimi örüyorum. Burada bir kere daha keselim ve diğer ön tarafına doğru örüyoruz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş kesmiş olduk ve burada ön ilmeklerimize kadar lastiğimizin devam ediyoruz. Burada da iki, dört, bakın arkadaşlar iki, dört, beş, altı. altı ile yediyi birlikte topluyoruz. İlmeklerimiz eğer çevrili değilse çevirerek yapalım, daha düzgün olacaktır. Normal iplerde daha da belirgin olduğu için iyi durmayabilir arkadaşlar çevirmezsek, eğer ilmeklerimizin yönü tersse. Diğer kalan ilmeklerimizi lastik olarak ördük. Burada da bir tane ilmeğimiz eksilmiş oldu.
Baştaki lastiklerimizi örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örelim. Ve bu baştaki lastiklerimizin de aynı sayısınca örerek buraya kadar gelelim arkadaşlar. Baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. Yanındaki düz olan ilmeğimiz ters düz olarak buradaki lastiklerimizi örüyoruz. Burada arkadaşlar üç kere de gidip gelirken e, burada birer ilmek eksiltmiş olacağız. Bakın düz olan ilmeğimiz ve yanındaki ilmeğimizle birlikte ikisini kesiyoruz. Burada ilmeklerimizi keserek gelmiştik. E, burada da iki kere daha aynı şekilde keseceğiz ve koltuğumuzun kesim işlemi bitmiş olacak arkadaşlar. Büyük örgülerde biraz daha fazla kesiyoruz örgülerdeki lastikleri. Daha geniş olduğu için bayağı bir geliyor. Daha sonra yukarı doğru devam ediyoruz. İnşallah onların da ayrıyetten yine videolarımız var arkadaşlar. Kol lastikleri, ön yaka çalışmaları ve iç yaka, farklı lastik modelleri, onları da inşallah açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. iki, dört, altı. Bakın altıncı ilmeğimiz ters. Bunu düz olarak çevirdim. Sizin örgünüze göre değişebilir bu. altı ile yediyi birlikte kesiyorum. Sadece önlerde kestik burada. Burada ve burada ikisinde de önde kesiyoruz. Koltuk altında gidip gelirken e, arkada hiçbirinde önde veya koltuk altında kesmedik. Önlerde keserek devam ettik. İki kere daha koltuk altında keseceğiz ve önde kesimimiz devam edecek arkadaşlar. Yine başa kadar gelip kesme işlemine kaldığımız yerden devam edelim. Ön yüzüne geldik. Aynı şekilde kestiğimiz ilmekleri düz olan ilmeğimiz ve yanındaki ilmeğimizle birlikte burada bir kere daha kesmiş olduk arkadaşlar. Aynı yerlerde biraz daha hızlı gidiyoruz. iki, dört, altı ilmeğimi çevirdim. altı ve yedinci bu taraftan sayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu taraftaki olan ilmeğimizden alarak burada kesmiş olduk. Yanındaki lastiklerimizi örüyoruz.
Arkadan aynı olduğu için lastiklerimizi örelim ve buradaki ters olan ilmeklerimizi örüp bu tarafta da lastiklerimizi örerek tekrar bu kesme yerinde devam edelim arkadaşlar. Burada da bir tane daha kesiyoruz. Bu son olarak kesmiş olduğumuz ilmek sayımız arkadaşlar. Burada altı tane ilmek atarak e, yeni bir ilmek atmıştık ve gelip giderken keserken beş ilmeğimizi eksilttik. bir, iki, üç, dört tane de bu şekilde gidip gelirken eksilttik. Toplamda dokuz tane ilmeğimizi attığımız ilmekle beraber kesmiş olduk arkadaşlar. Bu modelimiz için yeterli oldu. Sizler daha da e, oymalı istiyorsanız koltuk altını biraz daha fazla da kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada iki ilmeğimizi birlikte kestik. Kalan ilmeklerimizi lastik olarak örüyoruz. Arkadaşlar bakın yeleğimizin oyuntu yeri belli. Buraya kadar kesme işlemimiz devam etmişti. Önde e, yine aynı şekilde kesmeye devam ediyoruz. Buradaki sıradan sonraki sıralarda da aynı şekilde lastiklerimizi örüyoruz ve yanındaki düz olan ilmeklerimizi önden düz, arkadan ters olarak örüyoruz. Öne geldiğimizde burada bakın ilmeğimizin hizası belli. Burada iki ilmeğimizi birlikte toplayarak istediğimiz omuz hizasına gelene kadar bu işlemi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadan da yine aynı ilmeklerimizi, lastiklerimizi ördükten sonra önden düz olanı arkadan da ters olarak örüyoruz. Bakın baştaki lastiklerimizi ördük. Aradaki önden düz olan ilmeğimiz ters olarak da arkadan örüyoruz. Burada kesme artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde lastiğimizi örüyoruz.
Üzerine işlemeler yapabilirsiniz. İşlemeli prenses bebek yeleklerimiz de var arkadaşlar kanalımızda. Farklı modellerimiz de var. Oradan da inşallah sizler bakarak beğendiğiniz modellerden yapabilirsiniz. Ee, Brezilya nakışı olarak veya farklı tığda örgülerle süsleyebileceğiniz hazır aparatlar e, süs olarak satılıyor. Onlardan da yapabilirsiniz. Birçok e, veyahut da düz olarak sevenler düz sade olarak da kullanabilir arkadaşlar. Burada yine e, ilmeğimin yönü ters olduğu için değiştim. E, ilmeklerimizi kesiyoruz. Kalan ilmeklerimizi lastik olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, istediğimiz omuz hizasına gelene kadar e, burada devam ediyoruz ve daha sonrasındaki öndeki kesmeyi de bırakacağız ve birkaç sırada yine kesmeden öreceğiz. Ben birkaç sıra daha e, burada kesme yapmayacağım ve önde keserek devam edeceğim. Daha sonrasında devam edelim inşallah. Arkadaşlar önden kesmemizi de burada bitirmiş olduk. Buradaki sayılarımızı da söyleyeyim sizlere. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane ilmek kalana kadar önden kesmeye devam ettim. Burada da söylemiş olduğumuz gibi sayılarımızı buraya kadar kesmiştik. Burada bıraktık ve önden kesmeye devam ettik. Eksilterek birer ilmek eksiltmeye devam ettik arkadaşlar. Burada siz daha geniş istiyorsanız omuz bölümünü biraz daha aşağıdan da bırakabilirsiniz kesmeyi. Birkaç sırada burada öreceğiz. Koltuğumuzu tamamlamadan önce bir de püf noktası var arkadaşlar. Ön yakanın geri dönmemesi için bunları büyük örgülerinize de uygulayabilirsiniz. Onu da göstereyim sizlere. Küçük olduğu için çok fazla dönmemize gerek kalmayacak. Büyük örgülerde birkaç kez bunu yapabilirsiniz. Bakın ön kısmı biraz çekme yapabilir bazı örgülerde. Bunu hem omuzun daha düzgün olması için yukarıya doğru yaklaştığımızda baştaki ilmeklerimizi, lastiğimizi ördük. Arkadaşlar koltuk altındaki iki, dört, altı tane lastiğimizin birini ördüm ve burada sonuna gelmeden geri dönüyorum. Hem omuzu daha düzgün olacaktır. Örmüş olduğum ilmeğimizi örmeden şişime aldım ve yanındaki ilmekleri örüyoruz.
Diğer lastik olan yerleri lastik, düz olan yerleri de düz olarak örelim. Dönüyoruz arkadaşlar tekrar lastiklerimizi örüp diğer ilmeklerimizi, arada kalan ilmekleri önden düz, arkadan ters olarak örüyoruz. Burada ilmeğimizi örmeden alıyorum dönmüş olduğum yerde ve diğer ters olan, düz olan ilmeğimizi, lastik olan ilmeğimizi devam ediyoruz. Arada boşluk olmaması için, açılmaması için bu şekilde yapıyorum. İsterseniz örerek de devam edebilirsiniz oradan. Bakın burada bir kere geri dönmüş olduk ve bu ön biraz daha e, uzamış oldu bu arası ve dönme yapmayacaktır bu şekilde yaparsanız. Bunu büyük örgülerde birkaç kez de tekrarlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç sıra daha ördükten sonra e, kolumuzu keseceğiz. Bunlar e, yapmış olduğunuz örgünün büyüklüğüne göre omuzunu ölçerek santimle ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. İpin rengi çok güzel arkadaşlar. Bazen ışıklardan farklı çıkabiliyor kamerada. Çekimlerimizde. Bu renk gerçekten kız çocuk bebekleri için. Bu bebek yeleği de birkaç aylıkken başladığında bir yaşına göre veyahut bebeğimizin durumuna göre, büyüklüğüne göre değişebilir. Daha fazla da giyebilir arkadaşlar. Daha büyük yapmak istiyorsanız sayılarını her yaşa göre üçer dörder artırabilirsiniz. Kalın iplerde biraz daha ikişer ilmek yeterli olur da ince iplerde dört tane de her ilmekte artırabilirsiniz arkadaşlar. Bunları daha kalın şişlerle ördüğünüzde daha geniş olacaktır, daha büyük olacaktır. Onun için bunda ölçüden çok, ilmek sayısından çok santimden yaparsanız daha da iyi olacaktır.
Arkadaşlar bakın burada ölçerek sizlere bir de bu şekilde göstermek istiyorum. Omuzunu tuttuğumuzda on altı santim kadar, tamamen boyunu ölçtüğümüzde de otuz yedi santim, on altı santim, bir iki milim de fazlası var. Açtığımızda on altı buçuk santime yakın olan ölçülerimiz arkadaşlarım. Bir de bakın diğer tarafını yaparken de onu da göstermiş olalım. Bunun her iki tarafını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tersi de çok güzel. Düzü de aynı şekilde. Burada ilik açmayı göstermiştik arkadaşlarım. İstediğiniz sıklıkta iliklerinizi açabilirsiniz. Burada ölçümüz tam buraya geldiği zaman diğer tarafında bu tarafa doğru kesiyorduk. Burada da hemen lastiğimizin yanından altıncı ilmeğle, e, ilmekle hemen yanındaki ilmeklerimizi kesiyoruz. Bunları kesmeden önce arkadaşlar bunun da diğer tarafında inşallah bir dahaki videomuzda da onu göstermiş olacağım. Burada bu sırada keseceğiz arkadaşlar ilmeklerimizi. Baştaki ilmeğimizi aldık. Yanındaki ilmeğimizi örüyoruz. Bir diğer ilmeğimizi üzerinden geçirerek bu şekilde kesiyoruz. Farklı kesimler de var. Onlardan da yapabilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa size onlardan uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Öndeki ilmeğimizi örüyoruz. Arkadaki ilmeğimizi hem örerek kesiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın arkadaki ilmeğimizi aldık. Öndeki ilmeğimizin üstünden geçiriyoruz. İpimizden biraz uzun bırakıyoruz kesmek için. Daha da kısa bırakabilirsiniz arkadaşlar bunu. Bu şekilde kolumuzun yaka kesimini ve öndeki yaka kesimini tamamlamış oluyoruz. Bunları istediğiniz örgü ola örgülerde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı mutlu kalınız inşallah arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşarak bizlere destek olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Yapmış olduğunuz değerli yorumlar için ayrıyeten hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizleri El Emeklerim on altı Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.